Şanlıurfa Valiliği, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile Şanlıurfa Milli Eğitim İl Müdürlüğü'nün katkılarıyla düzenlenen Engelliler Haftası etkinlikleri Karaköprü 12'ler Öğretmen Evi Konferans Salonu'nda yapıldı. Engelli bireylerin birbirinden özel gösterilerini ve hünerlerini sergilediği etkinlik, İstiklal Marşı'nın minikler tarafından işaret diliyle okunmasıyla başlarken, akabinde görme engelli bireyin Kur'an-ı Kerim tilaveti salondan alkış aldı. Büyükşehir Belediyesi Engelli Koordinasyon ve Yaşam Merkezi'nde eğitim gören engelli bireylerin gösterileri ilgi gördü.
Bin can feda bir tek dostuma.
Salon, Engelsiz Mehteran takımının seslendirdiği marşlarla coşarken şiir ve şarkılarla duygu dolu anlar yaşandı.
Bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Ve çocuklarımızın hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzeldi gösteriniz. Çok memnun olduk. Çok güzel bir emek harcanmış. Yoğun bir çaba sonucunda muhteşem bir gösteri ortaya çıktı. Ben Engelliler haftamızı da tebrik ediyorum. Biraz önce çok değerli kardeşimizin de dediği gibi aslında hepimiz birer engelli adayız. Her zaman empati yapmamız lazım. Sizlerin sorunlarını, dertlerini, sıkıntılarını çok yakından takip edip inşallah bizler de çözmek için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Sadece bir haftaya veya bir güne sığdırılacak bir mesele değil bu. Bütün bir sene, bütün bir ömür boyunca bizlerin sizin yanınızda yer almamız lazım. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
Hayata tutunması, ayakta kalması için büyük fedakarlıklarla, özveriyle çalışan bütün eğitmenlerimiz, öğretmenlerimiz, özel eğitim okullarımıza görev yapan idarecilerimiz ve anne babalar, yine rehabilitasyon merkezlerimiz, bakım evlerimizdeki görevlilerimiz ve çocuklarımıza emek veren tüm bakım personelini bu hafta vesilesiyle kutluyoruz. Allah onların emeklerini zayi etmesin. Büyük bir sabırla, metanetle gayret gösteriyorlar. Onlara çok teşekkür ediyoruz.